Gemi, Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği tarafından 12 Haziran Perşembe akşamı ödül töreni düzenlendi. Yeni Bosna Dış Ticaret Kompleksi Türkiye İhracatçılar Meclisi Şehit Ömer Halisdemir Konferans Salonu'nda Birlik Başkanı Cem Seven'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen törene İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran da katıldı.
Bizim kültürümüzde marifet iltifata tabidir diye çok beğendiğimiz bir atasözü vardır. Başarıyı takdir ve hakkı teslim etmenin yeni başarıların da önünü açacağına, sağladığına inanırız. 2023 ve 2024 yıllarında tarihinin en yüksek ihracat rakamlarına ulaşıp büyük bir başarıya imza atarak ödül almaya hak kazanan firmalarımızı ve iş insanlarımızı tebrik ediyorum.
Kıran, 2008 krizi sonrası yeniden yapılanan Türk gemi inşaat sektörünün küresel başarılar elde ettiğini söyledi.
Tersanelerimiz bugün itibariyle mega yat ve romorkör üretiminde dünya ikincisi, feribot ve gezi teknelerinde dünya altıncısı, balıkçı gemilerinde ise dünya birincisi konumuna yükseldi.
Sektörün son bir yıldır ekonomik zorluklar yaşadığına da dikkat çeken Tamer Kıran sözlerini şöyle tamamladı.
2026'dan itibaren yaşadığımız bu zorlukların geride kaldığı bir dönem olmasını temenni ediyorum. Bu akşam ödül alacak tüm firmaları ve değerli yöneticilerini tekrar tebrik ederken Türkiye'nin büyümesine, kalkınmasına ve refahına katkı yapan ihracatçılarımıza teşekkür ediyor. Yolunuz açık, işleriniz bereketli olsun diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaların ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar, Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcısı Özgür Volkan Ağar, Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Salih Tan, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, Tamer Kıran, törene ev sahipliği yapan Cem Seven, 2023 ve 2024 yıllarında ihracatta ilk 10'a giren ve sektörle ilgili çeşitli kategorilerde başarı gösteren firmalara ödüllerini takdim ettiler.